Merhaba, bu videoda Python ile grafiksel arayüze hitap eden uygulamaların nasıl hazırlanabileceğinden bahsedeceğiz. Öncelikle hangi kütüphaneyi kullanacağımızı belirtmemde fayda var. Tam olarak nasıl okunuyor emin değilim ama internetten biraz araştırdığımda Tkinter, hani baştaki T'yi vurgulamadan Tkinter diye okunduğunu öğrendim. Bu videoyu, daha doğrusu e, Tkinter ile yapacağımız uygulamaları tek bir videoda değil de e, birden fazla videoya bölmenin e, mantıklı olacağına karar verdim. Çünkü e, hakikaten e, geniş bir e, kütüphane. Dolayısıyla e, sizlerle bu ilk videoda basit olarak bir e, grafiksel arayüz programı nasıl oluşturulur? Yani e, basit bir form e, uygulaması nasıl yapılır? Bundan bahsedeceğiz. Ve e, ilk olarak e, penceremizi oluşturup, e, formumuzu oluşturup içerisindeki bazı özellikleri değiştirmeyi, bazı özelliklere erişmeyi e, deneyeceğiz. Dilerseniz hemen örneklerle başlayalım. Şimdi tabii ki e, kullanabilmek için e, öncesinde kütüphanemizi import etmemiz gerekiyor. Bu şekilde Tkinter kütüphanesi içerisindeki her şeyi import ettim. Şimdi öncelikle e, boş bir pencereyi nasıl oluşturabiliriz? E, bunu göstereceğim. Window diyelim. E, evet. Burada e, bu Tkinter objesinin e, bir instance'ını yaratıyoruz. Yeni bir e, ve bunu window e, değişkenine set ediyoruz. E, bakalım bunu çalıştırdığımız zaman ne olacak? Python şu kısımda çok hızlı bir şekilde bir şey görünüp kayboluyor fark ettiyseniz. Yani aslında bir şeyler oluyor. E, gördüğünüz gibi programımızı çalıştırdığımız zaman, programcığımızı çalıştırdığımız zaman herhangi bir hata da almıyoruz. Fakat e, bir ortada bir görüntü de yok baktığınız zaman. Bunun sebebi e, formun hemen oluşturulup e, şuradaki işlemin hemen yapılıp e, kapanması aslında. E, form diyorum. Eskiden kalma bir alışkanlık. E, bunu duraksatmak için buraya main loop e, ifademizi ekliyoruz. Şimdi bir kez daha çalıştıralım. Gördüğünüz gibi artık şurada bir e, sonsuz döngü içerisinde olduğumuz için e, penceremiz e, sürekli olarak e, açık görünecek. Evet, en önemli, daha doğrusu en temel nokta buydu. Bir pencere nasıl oluşturulur? Gördüğünüz gibi Tkinter kütüphanemi import ettim ve hemen aşağıda bir e, instance'ını yaratıp e, kullanmaya başladım. Şimdi Sırayla e, gidelim. Main loop'umuz burada kalsın. Şimdi ben e, başlığı değiştirme ile başlayayım. Şurada e, az önce görmüştünüz. E, varsayılan bir başlık var. T K diye. Bunu nasıl değiştirebiliriz? Çok basit. Window title, mesela böyle basit bir e, başlığımız olsun. Hemen çalıştıralım. Gördüğünüz gibi Hello Python e, başlığını buraya yazdırdık. Yani setlemek istediğimiz e, değeri, title'a setlemek istediğimiz değeri kodumuzda belirttik ve uygulamamızı çalıştırdığımız zaman e, bunu e, başlık çubuğunda görebildik. Şimdi bu e, genel olarak grafiksel arayüz uygulamaları yapılırken e, başka programlama dillerinde olsun ya da yine Python'da olsun bahsedilebilecek ilk konu. İkinci konu ise bu pencerenin boyutunu nasıl değiştirebileceğimiz. Boyutu değiştirelim. Bu da yine benzer bir şekilde e, burada geometri metodunu kullanarak mesela iki yüz, iki yüz. İlk belirttiğiniz değer genişlik, ikinci belirttiğiniz değer yükseklik oluyor. Test edelim. Evet, yine aslında sabit olarak bir yerde bir pencere gördük. Yani şurada sürekli burada çıkan bir penceremiz var. Mesela şimdi kapatalım ve bunu iki yüz çarpı iki yüz değil de örnek veriyorum, üç yüz elli çarpı iki yüz yapalım. Bakalım nasıl bir görüntüyle karşılaşacağız. Gördüğünüz gibi ilk söylemiş olduğum e, value, ilk e, değer burada genişlik, ikincisi ise e, yüksekliği ifade ediyor. Peki bu pencere hep burada mı duracak? Tabii ki hayır. Yani bu pencereyi mesela şurada çıkartabiliyor muyuz? Ya da herhangi ekranın istediğimiz bir yerinde çıkartabiliyor muyuz? Bu önemli. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Bir artı koyuyoruz. Sonrasında X konumunu, bir artı daha koyup sonrasında Y konumunu söylüyoruz. Hemen deneyelim. Gördüğünüz gibi X konumu ekranın sol tarafına sabitlenecek biçimde sıfır, Y konumu da yukarıdan ekranın başlangıcından itibaren yüz piksel olacak biçimde değer aldı. Bizim verdiğimiz değer daha doğrusu göründü. Tabii şurayı da değiştirebiliriz.
Hemen yine deneyelim. Gördüğünüz gibi istediğimiz yere konumlandırabiliyoruz pencereyi. Siz burada ekran çözünürlüğünü öğrenip isterseniz tam ekranın ortasına da koyabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum. İlla ki bu şekilde şuradaki değerlerle yapmak istiyorsanız. Şimdi farklı bir konudan bahsedeceğim. Penceremizi açalım mesela. Bakın bu pencereye biz başlangıçta bir değer verdik. Genişlik ve yükseklik. Ama şuradan çektiğimiz zaman bizim istediğimiz boyuta geliyor. Yani herhangi bir kısıtlama yok. Bu her zaman hoşunuza gitmeyen bir durum olabilir. Mesela tam sekiz yüze altı yüz boyutunda hazırladığınız bir uygulama sayfası vardır ve bunun değiştirilmesini istemezsiniz. Yani çünkü mesela küçültüldüğü zaman bütün nesneler yerinden kayacaktır ve uygulamanız kullanılmaz hale gelecektir. Ki kullanıcılar da zaten böyle kurcalamayı severler uygulamayı. En doğal hakları zaten. Buradan yeni bir savaş çıkartmayayım. Bunu nasıl engelleyeceğiz? Window nokta resizable hem yükseklikte, daha doğrusu genişlikte hem de yükseklikte diyoruz ki bu pencere resize edilemesin. Yani boyutu değiştirilemesin. Açtığımız zaman bakın gördüğünüz gibi tam kenarlarına geliyorum. Herhangi bir şekilde bu pencereyi resize edemiyorum. Evet, bu e, çok kullanabileceğiniz bir özellik. Özellikle e, bu tarz görsel uygulamalar yapmayı tercih ediyorsanız burada hakikaten e, işinize yarayabilecek bir özellik. Bundan da özetle bahsetmiş olalım. Zaten e, kendi yapacağınız örneklerde bu değerlerin hepsini kurcalayarak, e, çeşitli üzerinde denemeler yaparak farklı e, şeyleri keşfedebilirsiniz siz de. Şimdi tamam, e, Windows'umuz şunu bir devre dışı bırakalım. Çünkü buna paralel başka bir olaydan bahsetmek istiyorum. E, şurada biz üç yüze, üç yüz elliye iki yüz olarak pencereyi gösterdik aslında. Peki bizim penceremiz boyutlandırıldığında nesneleri otomatik olarak güncelleyebiliyorsun. Hani tıpkı webdeki responsive tasarıma uygun bir pencere olsun. Ne zaman ki pencere boyutlandırıldı, biz de nesnelerimizi ona göre scale edelim, ona göre yeniden boyutlandıralım. Bu noktada yine bir minimum ve maksimum değere ihtiyacımız olabilir. Mesela benim pencerem iki yüz çarpı iki yüz boyutuna kadar küçültülebilir demek istiyoruz. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Window nokta min size iki yüz iki yüz. Şimdi hemen test edelim. Bizim penceremiz şurada gördüğünüz gibi bizim belirttiğimiz boyutlarda ve e, konumda çıktı. Biz şimdi bakın gördüğünüz gibi istediğimiz kadar büyütelim. Eninde sonunda bir aslında bir kare görüyoruz. Pencerenin görülebilir alanı bir kareye dönüşüyor. Neden? Çünkü biz şurada biz iki yüz çarpı iki yüz boyutunda bir kare kadar küçültülebilmesine müsaade ettik. Peki bunun e, tamam küçültülebilmek noktasında e, sorunumuz yok. Peki büyütmek noktasında nasıl bir müdahalede bulunabiliyoruz? Onu da gösterelim. O da max size olarak mesela beş yüze beş yüz olsun. Yine bir karemiz olsun. Hemen şuradan açalım. Bakıyoruz. Küçültmek noktasında problemimiz yok. Tıpkı şu noktada verdiğimiz değer gibi. Bir de büyütmek noktasında bir sıkıntı var mı? Gördüğünüz gibi maksimum büyütebileceğiniz boyut e, şekildeki gibi beş yüz çarpı beş yüz. Küçültüyoruz, büyütüyoruz ve tam istediğimiz değerler arasında pencerenin boyutlandırılmasına imkan sağlıyoruz. Yani bunun şöyle bir avantajı olabilir. Siz tamamen e, boyutlandırılmasını engellemek yerine sizin e, istediğiniz ölçülerde boyutlandırılmasını sağlayabilirsiniz. Yani bu da aslında farklı bir e, bakış açısı katıyor olaya. Tamamen tercih meselesi. Şimdi e, buraya kadar olan kısım iyi güzel. Yani biz pencereye bir başlık verdik. E, onu istediğimiz boyutlara getirip istediğimiz konuma koyduk ve onun belli sınırlar dahilinde boyutlandırılabilmesini sağladık. Peki mesela pencerenin o anki genişliğine ihtiyacımız oldu ya da o anki yüksekliğine ihtiyacımız oldu. Bunu nasıl öğrenebiliriz? Şimdi şurayı biraz düzenleyelim. Şunu da burada bırakıyorum. Ee, boyutları sınırlandırma olarak niteliyorum. Şimdi şurada da boyutları öğrenme. Şimdi burada öncelikle genişliği öğreneceğim. Window nokta Window Information'dan gelen winfo alt tire width.
Sonra aynı şekilde yüksekliği öğrenelim. Window nokta window info alt tire height. Bunları e, şurada komut satırında görebileceğimiz biçimde bastıralım. Print, mesela öncelikle width'i bastıralım. Tabii öncelikle bu bir e, geriye integer value döndüreceği için string'e onu e, convert edelim. Width olsun. Hemen altında da print height diyelim. İki nokta üst üstemizi biraz koyalım, biçimlendirelim. Burada da height'imiz görünsün. Denemek için hemen çalıştırıyorum. Ah, birebir. Hakikaten çok ilginç. Yani burada e, bizim başta söylediğimiz e, şu kısımdaki olaylar, yani şuradaki boyutlar görünmedi. Neden? Çünkü burada aslında çok hızlı gelişen bir olay var. Siz pencerenizin boyutunu pencereyi oluşturduktan sonra değiştirdiniz ama e, ona erişim sağlayan yerlerin e, bundan haberdar olmasını sağlamadınız aslında. Yani daha doğrusu pencereyi güncellemediniz. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu şöyle yapacağız. Bu kısımda hemen window nokta update yordamını çağırdığım zaman bakalım istediğimiz şekilde görüntüleyebilecek miyiz? Evet. Gördüğünüz gibi Windows'daki Windows'un bilgilerini update ettiğimiz zaman, Windows'un o anki bilgilerini güncellediğimiz zaman başlangıçta vermiş olduğumuz, şu kısımda vermiş olduğumuz değerlerle birebir eşleştiğini görmekteyiz. Hemen devamında Windows'un o anki pozisyonunu öğrenelim bir de. Yani tamam, şurada siz bir pozisyon vermiş olabilirsiniz ama yani burası için söylemiyorum tabii ki ama şu kısımda bir pozisyon vermiştik. Örnek veriyorum, kullanıcı aldı pencereyi farklı bir tarafa taşıdı ya da e, tamamen e, ekrana sıfırladı. Örnek veriyorum, bunlar basit örnekler. Sizin o an bunu öğrenmeye ihtiyacınız olabilir. Hemen e, konum öğrenme adı altında bir kısma geçiyorum. Bir bölüm açıyorum. E, left. Yine aslında aynı şeyden faydalanacağız. Winfo'dan faydalanacağız. Window nokta winfo ne diyoruz? Sizce ne diyoruz burada? X.
left e, x eksenindeki e, koordinatını verecek. Top ise, yani yukarıdan olan konumu ise window nokta winfo y. Şimdi bunları da hızlıca şuradan kopyalıyorum. Left ve top olarak değiştirdim. Tabii ki buraları da güncellemem gerekli. Bakalım, çalıştıralım. Karşımıza nasıl bir şey çıkacak. Evet. Tamamen beklediğimiz gibi biz burada ne verdiysek burada da onu gördük. Ee, ekranın yüz yüzüncü piksellerinden başlayan bir pencere ve bizim verdiğimiz width, height değerleriyle burada e, çeşitli özelliklerine erişebildik. Yani ekranın solundan e, uzaklığı, yukarısından uzaklığını gördüğünüz gibi yine şuradakine benzer biçimde alabildik. E, benim ilk videoda bahsetmek istediklerim bu kadar. E, devam eden videolarda daha farklı e, olayları inceleyeceğiz. E, teşekkür ediyorum.